Hikmet dersleri, sünnete uymak, bütün hareketleri, oturup kalkması, söylemesi, yiyip içmesi, uyuması, tebessümü, kısacası her şeyi en ince ayrıntısına kadar kayıt altına alınan yegane insan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Habibi Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman sönmeyen ve daima tazeliğini muhafaza eden bir nurdur. Gecesi olmayan bir güneştir. Kendisinden hikmetsiz, faidesiz ve abes bir şey zuhur etmemiştir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın her hareketinde, her işinde, her tavrında, bütün sözlerinde ve hatta sükûtunda nice hikmetler ve alınacak birçok dersler ve ibretler vardır. Gezegenler yörüngelerinden saptıklarında helak oldukları gibi müminler de onun yolundan ayrıldıklarında hakikatten uzaklaşırlar. Hem dünyada hem de ahirette perişan olurlar. Sünnete ittiba etmek, Kur'an yolunda yürümek demektir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın her emri yerine getirilmeli, yasakladığı şeylerden şiddetle kaçınılmalı, o hidayet rehberi hayatımızın her safhasında örnek alınmalıdır.